Herkese merhaba. Merak Listesi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bu bölümde sizden birkaç dakikanızı isteyeceğim. Yani bölüm dinlemek için zaten sizden bir istediğim süre var. Bu hemen böyle podcast'ın başında görüyorsunuz zaten o süreyi. O sürenin haricinde her gün sizden birkaç dakikanızı rica ediyorum.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Gündemimiz çok yoğun. Sürekli kötü haberler alıyoruz. Sürekli zorlanıyoruz. Herhangi bir şekilde sosyal medyaya bakmak, haberlere bakmak her gün gerçekten de bir önceki günden hani diyoruz ya daha fazla ne olabilir? Daha kötüsünün başımıza geliyor, daha farklı bir şey geliyor, daha zorlayıcı bir şey geliyor ve büyük ihtimalle hepimiz olumsuz duygularla, işte olumsuz dediğimiz, atfettiğimiz duygularla baş ederken buluyoruz. Öfkeleniyoruz, kızıyoruz, üzülüyoruz. Hep bir böyle bir şey var ve yorgunluk veriyor bize ki aslında iki bölüm önce de merhamet yorgunluğunu anlatmıştım burada. Sosyal medya zaten bizi doğası gereği kızgın akışta tutmaya çalışıyor. Yani ki daha fazla aslında yapılan testlerde görünüyor, deneylerde ne kadar kızgın olursak, ne kadar sinirlenirsek bir şeylere, birilerinin paylaşımlarına o kadar fazla vakit geçiriyoruz. Bu nedenle de genellikle önümüze çıkan şeyler bizim kızacağımız şeyler ve biliyoruz ki algoritmalar bizleri kendimizden bile çok daha iyi tanıyorlar. Ve bu nedenle de aslında karşımıza hep bizim kızabileceğimiz, bizim daha çok tepki vereceğimiz, paylaşımda bulunacağımız, yorum atacağımız şeyler daha fazla çıkıyor. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman, tabii de yaşadığımız kültürün de bize doğduğumuz andan itibaren verdiklerine baktığımızda bizim düşünce biçimimiz oluşuyor. Ve bu düşünce biçimimiz kendinizden ya da etrafınızdan bakabilirsiniz, daha fazla olumsuza yönelmek. Genel olarak olumsuz şeyleri görmeyi daha fazla bakıyoruz. Yani dikkatimizi aslında odağımızı hep olumsuza veriyoruz. Ve bazen kendinizi şunun içerisinde görmüş olabilirsiniz, bulmuş olabilirsiniz. Bir anda durup dururken öfkeleneceğiniz, sinirleneceğiniz kişiyi ya da durumları ya da davranışları düşündüğünüz olmuştur. Özellikle son dönemde bu kesinlikle olmuştur. Çünkü hepimizin içerisinde benzer bir şekilde öfke var, birikmişlik var. Ve bu duyguların birikmesiyle beraber bunları anlamlandıramadığımızda, bunlar yerine ne yapacağımızı fark edemediğimizde birikmenin sonunda da patlamalara doğru gidiyor. Ve böyle bir durum içerisindeyken de yapacağımız şeyler zorlaşıyor. Ve bizim düşünce biçimimiz olumsuza odaklı hale gelmiş oluyor. Biz oysa da bu şekilde düşünüyoruz. Odağımız hep olumsuz şeylerdi. Ve bu da aslında biraz kadercilikle, toplumdan getirdiği o kültürel şeylerle beraber de iç içe geçmiş halde. Şimdi böyle olunca da bizim olumsuzdan çıkmamız gerekiyor. Bunun için bizim aslında düşünce biçimimizi değiştirmemiz gerekiyor. Düşünce biçimini değiştirmek de öyle kolay kolay olmuyor. Sonuçta bize doğduğumuz andan beri işlenen, bizim artık DNA'mız kadar bizim parçamız olmuş olan bir düşünce biçimimiz var. Son dönemdeki olaylarla beraber de özellikle de son 5 yıl düşününce sürekli bu artan olumsuzluklar ve ülkede yaşadığım şeyler de bizleri iyice hayal kırıklığına, umutsuzluğa, çaresizliğe doğru götürüyor. Şimdi bizim bu kadar fazla uzun zamandan beri aldığımız şeyler varsa nasıl düşünce biçimimizi olumlu bakmaya doğru yönlendirebiliriz? Bu çok önemli bir soru. Merak ettiğim konu buydu. Yani hayattan tekrardan nasıl daha fazla keyif alabiliriz? Kendimizi nasıl aslında bu Düşünce biçimini değiştirip daha olumlu tarafa çekebiliriz? Tabii şimdi bununla ilgili baktığımız zaman aslında daha önce yaptığım bir bölüm vardı. Hatta YouTube kanalımda da paylaştım. Dijital minimalizm konusu çok önemli. Yani sosyal medyadan uzaklaşmak. Şimdi bunu konuştuk. Mindfulness konuştuk. Öz şefkatten bahsediyoruz. Ama bunların arasında aslında belki de birkaç dakikamızı ayırıp onlarla beraber bize daha fazla olumlu katkı sunacak başka bir şey var. Ve bu da aslında çok basit. Her sabah kalktığımızda sadece birkaç dakikamızı sevdiğimiz ya da sevebileceğimiz ya da son günlerde karşımıza çıkmış ve bizim hayatımıza küçük de olsa bir şey katmış herhangi birisi, yabancı bir insan bile olabilir. Onu düşünerek onunla ilgili sevdiğimiz yönler bulmak ve bunu sadece birkaç dakika içerisinde yapmak. Bu kadar basit. Bu yöntemi ben huzurlu olmak istiyorsanız ufak şeyleri dert etmeyin kitabının yazarı Richard Carson'ın kitabında buldum. Yöntemler içerisinde buna benzer çok fazla yöntem öneriyordu. İşte teşekkür etmeyi de söylüyor. Yaptığım şeylerle ilgili minnet duyma duygusunu canlandırma için her gün aslında birine teşekkür edin gibi. Ama bu dediği yöntem çok etkili. Ben bunu uzun zamandan beri deniyorum ve deneyimliyorum da. Sabah kalktığımızda gözlerimi açtığımda hemen gözlerimi açtıktan sonra tekrar kapatıp hayalimde bu birkaç dakika boyunca kime sevgi göstereyim diye düşünüyorum. Sorduğum bu soru çok etkili oluyor. Çünkü ilk başlarda hani ya bulamam falan derken hızlı bir şekilde aslında sürekli birilerinin aklıma geldiğini ve aslında bir anda o birkaç dakika içerisinde birçok kişi arasından birisini seçmek zorunda kaldım fark ediyorum. Sonraki günde o kişiyi aslında aklıma geliyor. O yüzden gözlerinizi kapatıp güne başlarken özellikle olması çok önemli bence. Çünkü aslında güne nasıl başlarsak o şekilde ilerletiyoruz, o şekilde gidiyor. Ve zihin yapımızı değiştirmek için aslında sabah ilk anda sosyal medyaya bakmak yerine birine sevgi göstererek başlamak çok kıymetli. Ya tabii ki sevdiğiniz bir insan yan yanaysanız dönüp ona da sevgi gösterebilirsiniz. Bunu fiziksel olarak göstermek de çok önemli. Ama gerçekten zihnimizin yapısını değiştirmek için sadece gözlerimizi kapatıp bir gün önce bize kahve yapmış baristaya teşekkür etmek olabilir. Ona sevgi göstermek olabilir. Yaptığı güzel kahve için teşekkür etmek, ona şükran duygusu göstermek olabilir. Sizin için o gün kapıyı açmış birisi olabilir. Ailenizden birisi olabilir. Çocuklarınız olabilir. Yani aslında herhangi bir insan olabilir. Önemli olan zihnimize bunu öğretebilmek, bunu pratik haline getirerek sürekli yaparak zihnin öğrenmesini sağlamak. Ve bu sayede aslında zihin yapımızı yavaş yavaş değiştirip zihin yapımızın artık olumsuz odaklı değil de olumlu odaklı, sevgiye odaklı ve aslında bunun içerisinde de sevgiyle beraber de şefkat, daha keyifli anlara odaklanmak, huzurlu olmak ve mutlu olmanın anahtarlarını bulmak var. Ya şimdi tabii ki de böyle bir çok ütopik geliyor bu. Böyle 1-2 dakika bir şey yapacaksın ve bu hayatın her anını etkileyecek. Ama gerçekten etkiliyor. Gözlerinizi kapatın ve gerçekten birisine olan sevginizi düşünün. Ve o kişiye karşı hayatınızda olmayabilir, geçmişte de olabilir. Sevgi çok kıymetli bir şey. Onu düşünün ve sevgi gösterin. O kişinin size yaptığı herhangi bir jest için ya da sadece varlığı için, hayatınızda var olduğu için bir sevginizi gösterin, bir sevginizi düşünün.
Bu bile emin olun gün içerisinde size birkaç saat boyunca huzur ve keyif verecektir. Enerjinizi yükseltecek. Daha önce yaptığım bölümde irade şarjından bahsetmiştim. İradenizin arttığını göreceksiniz. Motivasyonunuzun arttığını göreceksiniz. Ve bu aslında sadece küçük çalışmayla beraber keyifli bir güne başlamak ve zihin yapınızı değiştirmek çok mümkün. Tabii şimdi bu sadece tek başına yeterli değil. Daha önce yaptığım bölümlerde bahsetmiştim. Mindfulness çok önemli bir pratik. Farkındalık çalışmaları çok çok kıymetli. Ve bunu aslında her gün yapmak, her gün yapmak bu çok çok daha etkili oluyor tabii bununla beraber. Bir taraftan da aslında konuşma içerisinde bahsettim. Şükran duymak. Yani aslında şükran günlükleri oluşturmak. Ben şükran günlükleriyle AFS programlarıyla, yani bilmeyenler için lisede gittiğimiz kültürler arası öğrenci değişim programı, bir yılımı Bolivya'da geçirdim ve ben Bolivya'dayken fark etmiştim şükran günlüklerini. Hatta böyle oradaki odamdaki aynanın üzerinde böyle iki tane ablam vardı. Onlarla beraber şükran yazmıştık Provecho İspanyolcası da. Ve aslında güne başlarken kendi aslında kıyafetimi falan düzenlerken o gün güne başlarken neye şükran duyduğumu kendime hatırlatıyordum. Orada işte ailenin yanında olmanın, sevgi hissetmenin, okulda olmanın, çok keyifli bir kelime öğrendiğim ya da bana o kelimeyi öğreten kişi için şükran duymak gibi ya da işte durumlar hakkında. Yani o gün havanın çok güzel olması gibi gibi birçok şey hakkında. Bu çok önemliydi. Çünkü bu günlüğü tutmak zihnime benim aslında hayattan keyif aldığım, huzurlu olabildiğimi hatırlatmanın yoluydu. Ve bu günlüklerle beraber işte mindfulness'a, şükran günlükleriyle beraber ve sabahları birkaç dakikamızı herhangi birisine sevgi göstererek ayırdığımızda gerçekten çok önemli bir şekilde zihnimizi hızlıca düşünce yapısını değiştirebiliyoruz. Tabii bunun yanında dedim yani birkaç dakika zihnimizden düşünüyoruz. Ama isterseniz o kişi, düşündüğünüz kişiye bunu iletebilirsiniz. Yakınızdaysa sarıp gösterebilirsiniz, öpebilirsiniz ya da işte sadece bir şekilde kendinizi nasıl sevdiğinizi gösteriyorsunuz. O şekilde gösterebilirsiniz. Ya da gün içerisinde herhangi bir insana daha farklı ve daha etkili bir şekilde yaklaşabiliriz. Örneğin kahve alırken baristanın yüzüne gülümseyerek nasıl olduğunu sorabilirsiniz. Daha önce aslında nasılsın diye bir bölüm yapmıştım. Çünkü gerçekten aslında günde 4'te 3'ümüz nasılsın sorusuna sadece iyiyim deyip geçiyoruz. Ama bu çok önemli ve bir kişinin aslında çok keyifli bir şekilde enerjisini yükselttiğiniz ya da o kişinin yaptığı çok güzel bir kahve hazırladınız, çok beğendim kahvenizi dediğinizde bile emin olun o kişinin yüzündeki gülümsemenin şeklini değişeceğini fark edeceksiniz. O yüzden gün içerisinde sevgimizi göstermek, bence özellikle zorlu olduğumuz bu dönemlerde, yoğun olarak olumsuz duyguları, olumsuzlukları üst üste yaşadığımız dönemlerde zihnimizi kendimize çevirip bu türde sevgiyi gösterme pratiklerine odaklandığımızda, zihin yapımızı değiştirdiğimizde hayattan tekrardan keyif almaya ve tekrardan huzuru bulmaya başlayabiliyoruz. Elbette çok zor ama gerçekten imkansız değil ve denedikçe de aslında hayatın daha keyifli olduğunu, her şeye rağmen hayatın devam ettiğini ve bu devam eden yolda da sürekli örnek kılmak için kendimizi birçok pratik yapabileceğimizi de keşfedebiliriz. Çünkü sonuçta Öğrendikçe o hataları tekrarlamıyoruz. Dersler çıkartıyoruz ve tekrardan olmaması için de elimizden gelenin fazlasını yapmaya başlıyoruz. Ve güne böyle başlamanın, başladığım zaman da sevgiyle de hayatın keyifli ve huzurlu olacağının böyle sizlere de paylaşmak istedim yaptığım deneyimlerden ve biraz böyle gündem içerisinde de sevgi göstermeyi arttırabiliriz. Bu podcast dinlediğiniz zaman kapattıktan sonra, hatta kapatmayı bile beklemeden sevdiğiniz bir insana sevginizi gösterin, teşekkür edin. Yaptığı herhangi bir şey için takdir edin. Herhangi bir şey olmasına gerek yok. Hayatınızda varlığı için bile olabilir bu. Ve bu sevginizi gösterin. Görün gerçekten de o kişide de etkisi olacaktır. Ve belki de çok keyifli zincirleme bir an başlatabiliriz. Ne dersiniz? Merak Sesi'nin bu bölümde sizle birkaç dakikanızı sevgi gösterme ayırmanız için yaptım. Umarım faydalı olur. Umarım keyif aldığınız bir gün olur sizi dinlerken. O yüzden benimle beraber bu bölümü dinlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Bu gerçekten öyle. Takip ediyorsunuz, yorumlar atıyorsunuz, üzerine konuşuyoruz. Ben çok keyif alıyorum. O yüzden sizin varlığınızı, orada olduğunuzu bilmek, en azından direkt böyle podcast için konuşamazsak da çok değerli. O yüzden bu sabah birkaç dakikamı her birinizi düşünerek, her birinize sevgi göstererek başlattım. Bunu da size böyle paylaşmış olayım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merak ediyorum.
Sen de merak ediyor musun? Neyi merak ediyorsun? Meraklı biri misin?
Merakını nasıl gidereceksin?